Oğlum bu adam harika bir adam ya.
Oi gente.
Şimdi birkaç taktik veriyordu aslında yine Türkler nasıl düzeltebilir aksanlarını diye. Birkaç dil de biliyor bu arada. Ha bak bu mesela güzel bir video.
Merhabalar. Türklerin İngilizce'de olduğunu sandım aslında olmayan sesler, harfler, fonemler serimize hoş geldiniz. Gamze de yanımda. Can you pronounce the word girl for me? Of course, monsieur.
Ya bu arada yani şunu fark ediyorsun. Yeni dil yeni insan derler ya. Adam farklı bir insan oluyor İngilizce konuşurken.
Girl. Okay. Thank you, Gamze. Evet. İlk harfimiz. I. Türkçe. I. Türkçe. I. Peki İngilizce olan hangisi? Er. Er. Türkçe. I. İngilizce. Er. Eğer benim gibi hece sonlarındaki R'leri telaffuz etmeyen bir İngiliz aksanıyla konuşuyorsanız A. Örnek. Just like Gamze said. Girl, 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 girl. Türkçe, göl, göl. Türkçe.
Hatta bu girl o kadar şey oluyor ki GAL diye yazıyor abi İngilizler konuşmalarında, bazıları böyle çok yutan şekilde konuşanlar gal yazarlar. Ben onu ilk gördüğümde şey demiştim. Gal ne demek, gal ne demek ya, niye gal yazıyor bunlar amık ya, ne galı ya falan. O kadar yutuyorlar ki gal oluyor, anladın mı? Girl.
Türkçe olmayan girl, girl, gal, gal, girl.
Ama abi biraz İngiliz aksanı, gerçi İngiliz aksanı da demeyelim. O orijinali o zaten. İngiliz aksanı diye bir şey yok. Orijinali İngiliz zaten. O yüzden aksan da demeyelim ama İngiliz ağzı konusunda bir tık faşist yani. Aslında faşist de demiyorum ama kuralcı. Ve Amerikan ağzı bence bize daha yatkın. Amerikan aksanıyla da konuşabilirsiniz. Ben Ahmet ağzıyla konuşuyorum. Bazen İngiliz aksanı gibi çıkıyor söylediğim kelimeler. Bazen Amerikan, bazen Avustralya, ne bileyim, ama hiçbiri yanlış <laughs> değil. Önemli olan yanlış konuşmamak. Amerikanca bize biraz daha yakın açıkçası. Arakmek hoş geldin bro. Benimki karışık. Bazen Hintli oluyor.
Bazen Hintli. Sometimes I do this because I feel more comfortable because it's closer to Turkish accent. I would say it is very close to Turkish accent. My friends and I were going to the cinema tonight. Are you joining us? You motherfucker. You dirty motherfucker, eh? Celal Şengör açayım abi de 10 dakikalık video.
Hello guys, welcome back to my channel, and today we're going to talk about Celal Şengör. Sorry guys, I don't know how to say it, but I think Tabii ki arkadaşlar bilmez olur muyum Celal Şengör?
Sen biliyorsun onu, sen biliyorsun. <laughs> Siktir, çok iyi.
Şengör, sorry guys, I don't know how to say it, but I think Tabii ki arkadaşlar bilmez olur muyum Celal Şengör? Bugünkü konumuz Celal Şengör'ün İngilizcesi, Fransızcası. Bu sefer çok uzun tutmayacağım
Fransızcası, İngilizcesi, Almancası var adamın bu arada. Türkçesi de ana dil olmuş. Dil konusunda beni tokatlıyor. Bende 3 tane, onda 4 tane.
videolarımı, merak
Ama tabii adam artık filolog mudur nedir, bayağı çok poliglot bir abimiz. Çok da hepsini de çok başarılı konuşuyor. Çok iyi konuşuyor.
etmeyin.
Türkçesi evet, nasıl bu kadar iyi olabilir ya? Yani Mamak Türkçesi falan bile konuşur bu adam yani.
Zaten oldukça fazla zamanımı alıyor. Hemen başlayalım.
Well, thank you for inviting me. I'm very honored.
I'm very honored. Arkadaşlar genelde bu özellikle İngilizce konuşan Türklerde sık rastladığım, duyduğum bir şey. İki sesler arasındaki R'nin nasıl telaffuz edileceği çok fazla bilinmiyor. Bilinmediği halde ya R olarak telaffuz ediliyor. Very, I'm very honored. Sanki bir İskoç aksanı gibi ya da böyle bir posh İngiliz aksanı gibi. Very, I'm very, very ya da very. It is very bad. I'm very honored.
Ama mesela Celal Hoca'nınkisi de yanlış değil yani. Bir anda dersin ki kardeşim ben İskoç verisi diyorum. Dersin geçersin abi, ne olacak yani, anladın mı? I'm very honored. Nice to meet you sir.
Very, very.
Yeah, I think you're right. And so that's what I wanted to find out about it. Tell me, why is it so important to connect with and understand the history of the geosciences?
Bir anda İskoç estirdim dersin geçersin abi, ne olacak yani.
Well, if you recall, Goethe once said,
If you recall, Goethe once said şeklinde bir şey duydum. Ben burada if you recall kullanır mıydım çok emin değilim. Yani çünkü if you recall dediğiniz zaman onu böyle beyninize, düşüncelerinize geri getirmeniz lazım ama Goethe ne dedi ben bilmiyorum. Çünkü Goethe bunu söylediği zaman ben orada
Ya da daha önce konuşmanın içinde geçmiş olması gerekir.
değildim. Yani it's not something that I can bring back to my mind. It's not something that I can bring. It's not I can bring it into my mind. So I wouldn't say if you recall, but I think I'd say as you know, or as you will know, as you would know, because I'm not really sure. So dediğim gibi if you recall burada söylemezdim.
the history of a science is the science itself.
Noyancım hoş geldin tekrardan. Level 3 Tablo'nun 54.
Yani history, genelde history şeklinde söylüyorlar ama history.
ayında teşekkürler.
These things you can only understand by going back and looking at the evolution of ideas. And there have been a number of ideas lately in geology, when I say lately, in the last 30 or 40 years, and these were
Böyle takılacak.
Yani in the last 30 or 40 years dedikten sonra these were deyince bir tutarsızlık oluyor. Yani
Evet işte ben de böyleyim. Ben tam Celal Hoca gibiyim. Şimdi diyor ki yani ilk bölümünü İngiliz aksanı gibi söyledin. Sonra Amerikan aksanına döndün diyor. O were'ü duyunca zaten ben dedim buna kesin takılacak. Çünkü consistent bir aksanı yok. Yani bir Amerikanca gibi konuşuyor, bir İngilizce gibi. Ama ben bunlara çok takılmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü inanılmaz akıcı konuşuyor Celal Hoca.
these were ya da these were devamlı getireceksiniz. Burada bir dediğim gibi hani hece sonundaki R'leri ya söylersiniz ya söylemezsiniz. Kendinizi İngiliz İngiliz konuşuyor şeklinde
Ya önemli değil de o da tabii uzmanlık alanı olduğu için bu konu hakkında konuşuyor. Arakmekçim hoş geldin canım sen de.
servis ederseniz söylemiyor olmanız beklenir. Yani in the last 30 or 40 years dedikten sonra these were olmuyor.
Bence çok önemli değil.
dead alleys, and they originated because the originate
Orada bir kez, bir kez gibi bir şey duyuyorum. Bu genelde İngiliz İngilizcesi konuşan Türklerde ya da konuşmaya çalışan Türklerde benim çok rastladığım bir şey. Böyle bir yumuşatmaya çalışmak var. O'ları böyle bir ö gibi şeklinde falan öyle bir şey yok. Because. Because ya da because. Because, bıdı bıdı. Because diye bir şey yok. K, k. Burada bir K, zaten İngilizce'de K diye bir şey en azından burada yok. Bu aksanda yok.
now these ideas have been transformed.
Yine transformed diye bir şey duyuyorum. Bu yine özellikle İngiliz İngilizcesi konuşan Türklerin çok yaptığı hata. A'ları A'ya dönüştürmek. Elif Şafak da biliyorsunuz actually diyordu. Actually, transformed, trans, transformed değil, trans değil.
Science in the 20th century has become detached from the common people, if you like. In the 19th century, don't forget, Darwin's
The'ye takılmadı. Okey. O kadar da aslında nitpicky yapmıyor. Mesela the demen için İngiliz İngilizcesinde sesli harfle başlayan bir kelime gelmesi gerekiyor ondan sonra. Ya böyle çok ince şeyleri de var. Ama inanın bana İngilizler de bu kadar takılmıyor. Yani benim kuzenlerim yarı İngiliz. Yani yetişkin hayatlarının büyük bir kısmında İngiltere'de yaşadılar. Ya onlar bile bu kadar takılmıyorlar. Anlık şey oluyor yani. Ne geliyorsa estiriyorsun yani.
The Origin of Species
Keza
N O D değil. Oğlum yazımdan değil, şu an aksandan bahsediyoruz. Anasının amıymış arkadaş. Ben ne diyorum, <laughs> sen ne diyorsun? Yani the okunuşu var ya. The, the. The demek için ondan sonraki gelen kelime önemli.
aynı.
O çok başka bir şey.
Darwin, forget, bunların hepsi forget, Darwin oldu.
Sen ne diyorsun, ben ne diyorum?
Now, in the 20th century, science has gone so far.
Yine aynı şey. Science has gone so far. Arkadaşlar yani science has bıdı bıdı so far diyorsanız science has gone, gone, gone değil. Yani
Orada bir Amerikalı olduk anlık.
gone. Zaten gone diye de değildir. O gone'dır. Science has gone so far diyorsanız Amerikan İngilizcesi okey ama İngiliz
Ya ben de böyleyim yani. O yüzden dediği şeyler doğru. Dur, Fransızcayı nerede konuşuyor?
bunu da çok fazla bilemiyorum ama genelde dediğim gibi iki ses yine
Fourier, Baron Fourier. Il a pour la première fois
arkadaşlar premier diye, première fois diye bir şey duydum. Première. Şimdi burada iki tane husus var. İlki première kelimesindeki ö. Orada bir ö var. Première diye telaffuz ediliyor.
Yo, adam Türk değil, adam İngiliz.
Kesinlikle première yapamıyorum bile. Première değil. Bir de oradaki R'ler gırtlaktan geliyor fakat yani Celal Bey'in R'leri gırtlaktan geliyor fakat tam olarak Fransız R'si değil. Yani Fransızca R'ler gırtlaktan gelir ama onun kalitesi farklıdır. Première. Özellikle hece sonunda bir H'ye doğru kayar. Première falan tarzı bir şey değil.
calculé
Gamze'den bağış mı geldi? Gamze ne diyorsun? Best Turkish accent.
Enough, enough. I don't care now what you can do. Enough. I don't do delivery anymore, your daddy. But now,
I don't do delivery anymore your daddy.
now, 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 listen. Oh, enough, man. Enough, man. Enough, enough, enough. Yeah. I said I don't do delivery anymore. Do you understand me? Okay, and call your daddy, fucking your daddy. He's don't call me here, okay? Please. Doesn't matter. I do what you say, I do, okay. And your daddy is want to do because I don't want your daddy ring every 5 minutes here, okay? This is a
<laughs> Olur. Kabulümüzdür. Kabulümüzdür. Gamze. Kabulümüzdür. Bir zamanlar Sabon'da İngilizce ders yayını yapacağım demiştin. Abi olsa da yesek. Ya uğraşamam ya. Abi yazılım okumak istiyorum ama şu an lisede muhasebe okuyorum. Sayısal dersleri görmediğim için dershaneye başladım. Tekrar ettiğim üniversite okumam lazım mı? Bu meslek için bilmiyorum. Çok iyi fikirlerim var ama muhasebe mi? Muhasebe için bir şey okunuyor mu? Bilmiyorum bile. Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.